Arkadaşlar selamlar. Bunlar benim saso tavuklar ve horoz. Hepsi saso. Bunları civcivden büyüttüm. Şu anda beş aylık olmaları gerekiyor. Şimdi bunların avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Böylece siz de saso büyütmenin avantajlı mı olduğunu öğrenmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bunların şöyle bir avantajı var. Diyelim ki yayla evinize birkaç tane tavuk almak istiyorsunuz ve bu tavukları da kışın ete dönüştürmek istiyorsunuz. Yani ben tavuğu alayım, güzelce yem yedireyim, yumurtasını alayım, iyice etlensin, güzünde ete dönüştüreyim, öyle kuru bir tavuk olmasın, eti de olsun, ete dönüştüreyim, götüreyim diyorsunuz. O zaman bu sasoları alacaksınız. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu sasolar arkadaşlar çok iyi yemiyor ve e, diyelim ki bahara ferik olarak aldıysanız güze kadar yumurtluyor. Sonra da zaten kış geldiğinde de bir yandan yumurtlarken bir yandan da iyice et bağladığı için güzel etlenmiş oluyorlar, güzel yağlanmış oluyorlar. Dolayısıyla elinizde güzel etli ve daha önceden yumurtasını aldığınız bir hayvan oluyor. Tabii o kadar yumurtasını aldıktan sonra genç hayvanlara kıyabilir misiniz bilmiyorum ama sonuçta o niyetle aldıysanız, sonuçta o niyetle alacaksanız bunlar o iş için biçilmiş kaftan. Şimdi bunların diğer özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi yumurta et mevzusu o şekilde. Diğer taraftan bunlar çok fazla sağa sola zıplamıyorlar. Bundan dolayı idareleri biraz daha kolay. Bir başka özellikleri çok gürültücü hayvanlar değiller. Bakın bu çoğu kişinin çok bakın bu çoğu kişi için çok önemlidir. Çok gürültücü hayvanlar değiller. Horoz şu anda çok öttü ama gördüğünüz gibi çok uzun ötmüyor ve e, çok fazla da ötmüyor esasında. Şu anda ben burada olduğum için biraz onları sıkıştırdığım için ötüyor ama normalde bu kadar fazla ötmüyor. Çok gürültücü hayvanlar değiller. Yumurtlarken çok fazla gıdaklayıp durmuyorlar. Bundan dolayı nispeten, yani çok öyle çok sessiz olduklarını da söyleyemem ama nispeten daha sessiz hayvanlar. Bahçede bunları yetiştirmek nispeten kolay diyebilirim. Bunun dışında civcivken çok fazla yem yedikleri için çok ilgilenmenize gerek olmuyor. Onlar yemle mutlu oluyorlar. Dolayısıyla e, bünyeleri de biraz sağlıklı oluyor. Yiyip büyüyorlar. Hemen de büyüyorlar. Yani bir bakıyorsunuz yirmi günde bir aylık civciv gibi oluyorlar.
Tavukları birbiriyle pek kavga etmiyor. Yani onu o şekilde gördüm. Çok kavgacı bir ırk değil ama horozları birbiriyle kavga ediyorlar. Ee, o konuda biraz muzdarip olabilirsiniz. Şimdi avantajlarından bahsettik. Dezavantajlarından bahsedelim. Bunlar iri hayvanlar oldukları için biraz dışkıları büyük. Ondan dolayı sağı solu biraz fazla kirletebilirler. Bir de çok yedikleri için biraz sindirim sorunu da yaşıyorlar muhtemelen. Bu da dışkılarının sıvı olmasını, sıvı olmasına neden oluyor. Ne demek bu? Yani biraz cıvık yapıyorlar ve bu yayıldığı zaman çok pis bir görüntü ve koku e, oluşturuyor. E, bunun için mesela oturduğunuz yerlere çok yakın yerlerde bulundurmamanızı tavsiye ederim. Yani eğer oturduğunuz yerlerde gezeceklerse oraları pisleteceklerdir. E, oradan uzak tutabiliyorsanız bunlar iyi hayvanlar. Uzak tutamıyorsanız belki bu cins e, sizin için çok iyi olmayabilir. Ha, bahsetmediğim bir diğer özellikleri çift sarılı yumurta atıyorlar arkadaşlar bunlar. Şimdi ilk başta e, bunlar büyük hayvanlar olduğu için ve biraz da aptal oldukları için çift sarılı yumurta atıyorlar. Yani strese giriyorlar. Şşt! Strese giriyorlar ve bu stresten dolayı çift sarılı yumurta atıyorlar. Hatta bir tanesi üç sarılı yumurta attı. Onun da videosu var. YouTube'a yüklemiştim. üç sarılı yumurta aldım bunlardan. Ha, bunun ne önemi var? Şöyle bir önemi var. Mesela saso tavuklar her gün yumurtlamaz diye bir düşünce var. Her gün yumurtlamıyor ama mesela ikinci gün çift sarılı atıyor. Bazıları da tek sarılı. Bazıları da tek sarılı normal yumurta atıyor. Bu açıdan baktığınız zaman yani beş aylık bir ferikten çift sarılı kocaman bir yumurta alabiliyorsunuz. Bu da iyi bir özellik. Bu şekilde avantajlı hayvanlar. Ama dediğim gibi bazı dezavantajları da var. Şimdi bunların en büyük dezavantajı şu arkadaşlar. Bunları civcivken, günlük civcivse eğer büyütmek biraz zordur. Çünkü çok fazla solunum yolu iltihabı yaşarlar. Yani solunum yolu hastalığına çok açık hayvanlar. Bulundukları yer yeterince havadar değilse hemen ee, şeyi görüyorsunuz. Boğazlarındaki hırıltıyı görüyorsunuz civcivken. Ben büyüdüklerinde böyle bir şey görmedim ama tabi dar yerde de bulundurmadım büyüdüklerinde. Belki bulundursaydım yine öyle olacaktı. Şu anda mesela bu ağzını açıyor ama bu sıcakladığından ağzını açıyor. Biraz da yumurtlamaya gidecek herhalde. Onun da etkisi var. Ee, burada tuttuğum için ağzını açıyor.
Sonuç olarak tavsiye eder miyim? Eğer yazın tavuk alayım, güzünde onları satmakla falan uğraşmayayım ya da birilerine baktırmakla uğraşmayayım, ete dönüştüreyim diyorsanız arkadaşlar, bu saso tavuklar tam sizin için biçilmiş kaftan. İyice etlenirler. Etlenirken yumurtalarını da alırsınız. Sonra da ete dönüştürürsünüz ve götürürsünüz. Böyle bir özellikleri var. Ancak şu var, biraz pahalı hayvanlar. O dezavantajını söylemeyi unuttum. Biraz pahalı oluyorlar genelde. İlk alırken özellikle feriklerini alıyorsanız yetiştiriciler biraz pahalı satıyorlar. Ona da katlanmanız gerekebilir. Makul bir seviyede bulursanız fiyatını alabilirsiniz. Fiyat söylemek çok doğru olmaz çünkü günden güne değişiyor. Bundan dolayı fiyat söylemeyi doğru bulmuyorum. Sasolar bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.